Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmiyorum ama arkadaşlar
Bugün
Brawl Stars oynayacağız normal.
evet arkadaşlar, normal Brawl Stars videosu olacak yani challenge atmadınız.
Arkadaşlar
on sekiz abone on sekiz abone daha gelsin arkadaşlar. Can.
on sekiz abone gelsin de canlı yayında sizin dediğiniz şeyleri yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dediğiniz challenge'ları Brawl Stars'ta Kaan'la birlikte yapacağız.
Stardrop arkadaşlar. Ama e, <clears throat> şey biz normal Brawl Stars oynuyoruz biliyorsunuz. Nusprov oynamıyoruz.
Hı.
E, şey
Zaten belli oluyordur. Nus Brawl oynasak tüm karakterler on bir olurdu.
hı hı. Karakterlerimiz yok zaten. Evet arkadaşlar.
Ben normal Edgar'cıyım arkadaşlar yine.
Bunu açtım, haberin olsun.
Sağ ol. İyi güzel ön açtı. Ama bizim de ön açık, dikkatli olmalıyız. Direkt Dynamite'lar bizimdir. Bana ver. Hadi be.
Ama atlamıştım ya.
Öyle ultim. on yedi kademe. Bir yirmi yaparız herhalde. Kolay yirmiye gireriz ya Edgar'la.
Bende de aynı ayda. Arkadaşlar dün akşam bayağı kastık biz.
Bayağı on altı kademe falan yaptım. Bayağı iyi kas.
Ben ben on yedi. On, ben benimki on, on yedi kademe.
Benimki de şu an. Benimki de şu an on yedi.
I could do this if I wanted to.
Dün on altıya kadar kastık seninle birlikte.
Hmm.
So awesome.
onuncu seviyede yaptım Edgar'ı arkadaşlar.
Don't look
Uf, son anda geldim ha.
Ah.
Lan bizim önünde açtın ha.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Pas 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 pas.
Ah.
Hocam dondurdu ya. Vur Kaan, vur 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 vur. Ne oldu lan? Bak Kaan pas ver Kaan.
I'm lagging.
Lan şu adam dondurması var ya, çok gıcık edecek. Sonunda bitti şunun aksesuarları.
I could do this if I wanted to.
Bak bir daha aksesuar atarsa vallahi hile vardır adamda. Kaç oğlum, kaç kaç kaç.
Nasıl kaçayım oğlum bu adamı?
Don't be salty.
Bizim Mortis oynamıyor ki.
Oynuyor oğlum. Ama Nubca oynuyor işte. Ben bile daha iyi oynardım adamla.
I could do this if I wanted to.
Mortis'ten soğuttular şu anda beni.
Great, now everyone hates me.
Yürü git Mortis. Abu. Ha. Ne biçim vurdu arkadaşlar, gördünüz mü?
I could do this if I wanted to.
Sakın kaptırmayın. Aferin sana Kaan. Pas ver, pas ver, pas ver. Pas ver Mendo.
Ya ya.
Yardımdayım. Ama kaçtı.
Ön açtım. Pas pas.
Önümüzü açtım mı? Al.
What?
Of, son anda arkadaşlar. Tamam şimdi.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Sadece şey yap. Sadece şey yap. Koru. Sadece koru. Gol attırmayın. Gol attırmayın. Sadece koruyacağız.
Hadi koyacağız ki.
Arkadaşlar hani Edgar toksik ya. Hani Kaan tekrar oyuna bas.
Üçümüz de tekrar öne bastık arkadaşlar.
Ama Mortis noob ya.
Evet. Ama bir şey olmaz.
Olsun.
Kazandık tabi.
Kazandık. Abo karşıda da Edgar var. İnşallah on seviyeden düşüktür tek diyeceğim bu arkadaşlar. Şöyle ben direkt yandan dalıyorum her zamanki gibi.
Adam korkmamış.
Mortis al şu topu sen.
Onu açtım.
Kaan dikkatli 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 git.
Yardım. Yardım.
Geldim Kaan. Kaç oğlum sen kaç. Can azdı o yüzden öldük ya. Oo, o Mortis ne yapıyor Mortis? Ah be.
Söyle.
Kaan dikkat dikkat dikkat. Gol.
Adam bana odaklanmış.
Uh, back on the grind.
Mendo güzel gol attı ama vallahi. Günahını almayalım şimdi. Çok güzel gitti.
Arkadaşlar.
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Ya halacığım ben bilmiyorum.
Bugün Ankara'ya gidiyoruz.
Evet Ankara'ya geri döneceğiz. Okullar başlayacak. Çok sıkıcı.
beş Eylül'de benim doğum günüm var.
Vallahi yarın Kaan'ın doğum günü var.
Yarın mı?
Evet. Yarın beş Eylül ya.
Aa yarın beş Eylül.
Evet.
Eylül'ün de doğum günü var.
Siz ikiniz aynı günde doğdunuz değil mi Eylül'de?
Hadi be. Bir girseydi çok iyi olurdu arkadaşlar.
Hmm.
C E O of Brawl Stars.
Bak şimdi ben öldüm. Tura tura. Yetişemedim ya. Abi diğer tarafta olmasaydım direkt dalardım.
Do this if I wanted to.
Tamam. Hadi Mortis, hadi Mortis. Kaan lütfen önünü aç. Önünü aç Kaan, ne yapıyorsun?
This is so lame.
Uf, karnım.
Leave me alone.
Tamam.
Almayacak ya.
Nasıl?
Çok az canlıyım.
Aferin sana. Bravo. Allah. Çok heyecanlı arkadaşlar şu an. bir bir. elli saniye kaldı. Tüm aksesuarlar bitti.
Aa. Hadi. Tamam kazandık.
Atamam ki, yüz on yedi canım var. Yine de uzaklaştırdım biraz olsun. Lütfen şu ultiyi tuttur Kaan. Aferin sana. Uzaklaştır topu. Allah'ım. Şu iki ulti var ya Kaan, lütfen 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 yemeyin. Yemeyin ya.
Ya ben yakınım.
Yemeyin ya.
Ben yakınım.
Ya bir yemeyin ya.
Ya Mortis basma artık.
Tek oynayamaz. Bassın, ne güzel oynuyor işte. Güzel oynuyormuş. Kırmızı falan oluyor, anlamadım ben de onu. Direkt şey geliyor galiba onda.
Oğlum Mortis bana yardım etmedi orada.
Yardım etti edebileceği kadar. O da hareket ediyor ya vururken. Dynamike gel buraya. Anam. Adam bana tek attı lan.
<laughs>
Dynamike gel buraya dedim. Adam beni öldürdü.
Do this if I wanted to.
Ben buradayım. Korkmayın. Koruyorum burayı.
Buğra hadi top orada.
Tamam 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 tamam. Önümüz açık mı?
Mor Movis ver.
Mortis rengarenk. Ulan girmeyecek sandım, bir anda zıpladım ha. Korktum abi, orada girmeseydi var ya o kadar kötü olurdu ki.
Yo sen ne sandın?
Aa evet, ben atardım doğru. Girmeseydi her türlü zaten goldü. Ben kalkanla zıpladım oraya.
Uh, back on the grind.
Tamam. Başladık yine arkadaşlar, devam ediyoruz.
Whatever.
Kaan at şunu Kaan. At şunu.
So lame.
Aa, helal.
Ne açtım? Fantezi öldüsünü gördüm. Ah, ulti açacaktım.
Nasıl lan?
Ya Mortis!
Ulti bastım sana, ulti bastım.
Uh, back on the grind. I could do this if I
Geldiğin anda ulti bassaydım belki bir şansımız olurdu. Lan yeter, senin şu aksesuarından nefret ettim. İki tane ulti basıyor adam. İki tane.
Mortis hadi Mortis. Özel gücünü atarsın hadi.
Can't believe I have to do this.
As.
Leave me alone.
Yiğit var ya. Sen oynuyor.
This is so lame.
Allah rızası için. Oo.
Bana geldi lan. Top sekti bana geldi.
Vallahi bana bak oğlum bizim. Pas ver, pas ver.
Al.
Kazandık tamam. on sekiz kademe.
Benim on sekiz kademe olmuştu.
Vallahi Edgar kasmak kolay. Bir atlıyorsun zaten işi bitiriyorsun.
Dynamite.
Uh, back on the grind.
Kaan oyna Kaan.
Geldim. Oğlum ben oynamayınca ne oldu?
Golü yedik. Lan yemedik mi? Bala bak adamın. Lan daha erken bassaydın ultiyi belki Kaan ya. Daha erken bassaydın kesin orada yemeyecektin.
Boring.
Yapayım oğlum ben senin gibi Dynamite değilim.
Sus, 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 sus. Adam ne yaptı?
Ben çok güçlüydük oğlum.
YOLO.
Uzaklaştır Allah olsun, aferin sana. Şimdi ben de geliyorum.
Make me. Leave me alone. Great, now everyone hates me.
Boring. Whatever.
Al buradan.
Get away from me.
Senin gibi aksesuarı ben ya. Bir, bir. Tamam, geri çeviriyoruz.
C E O of Brawl Stars.
Hayır sinirlendim. Hayır ya. Fang.
Yedik. <gasps> Mortis kurtarmış.
Back on the grind.
Oha, geri çevirdik lan. Abi mükemmelsin Mortis. Tamam o zaman arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Çıkışa bas.
elli sekiz kupada gelmiş arkadaşlar.
Bana da.
Görüşürüz.
Dur şu star drop açayım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar dur.
Artık görüşürüz.
Tamamdır. İşte
Ya Kaan hadi görüşürüz. Ama Ender geldi işte.
görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bir türlü bitiremedik.